Sevgili Düzceliler, yaşanan depremlerden sonra görev aldığımız Düzce'nin ne kadar büyük sorunlarının olduğunu, Düzce'ye daha önce yaptığımız hizmetleri çok iyi biliyorsunuz. Bu şehri sizlerle birlikte ayağa kaldırdık. Siyaset engellerle dolu zor bir yolculuk. Yeri geldi aday göstermediler. Yeri geldi istifa et dediler. Yılmadım, yıkılmadım. Küsmedim, kimseyi küstürmedim. Üzüldüğüm çok oldu ancak kimseyi üzmedim. Küçük hesaplarla, bir takım ayak oyunlarıyla Düzce'yi geri bırakmaya çalışanlarla mücadelemi sürdürdüm. Şimdi daha tecrübeli ve anlayışlı bir Mehmet Keleş olarak yeniden huzurlarınızdayım. Görev başında olmadığım dönemlerde Düzce'nin yerinde saydığını, bir gıdım ileri gitmediğini, huzurunu, neşesini, birlik ve beraberliğini kaybettiğini, ciddi bir güvensizlik ortamının oluştuğunu yakinen gördünüz. Kavgada bile mertliğini bozmayan Düzcelilerin dostluk, kardeşlik, arkadaşlık duygularıyla nasıl oynandığına, insanımızın birbirine düşürülmeye çalışıldığına şahit oldunuz. Düzce'nin ne tür bir kavga tehlikesine açık hale getirildiğini seçim tartışmalarında gördünüz. Ben bir kaşık suda koparılmaya çalışılan, kavgalara kulak asmayan, cambaza bak oyunlarının tuzağına düşmeyen binlerce sağduyulu Düzceli'nin derin bir sessizlikle sandığı beklediğini görüyorum. Seçimi bu aklı selim sahibi, sabırlı Düzce'nin gerçek sahiplerinin kazanacağını biliyorum. Gelin hep birlikte bu kötü gidişe bir son verelim. Halkımız çok zor şartlar altında ciddi bir yaşam mücadelesi veriyor. Tencerelerde aş değil dert kaynıyor. Evlerde huzur yok. Babalar, anneler, çocuklar mutsuz ve umutsuz. Gelin yerelde bari biraz nefes alalım. Bizim seçtiğimiz makamlarda bize hava atanları, halka yukarıdan bakanları, belediye yönetmeyi sahnede şarkı söylemek kadar kolay sananları, hadi gülüm yandan yandan diyerek evlerine yollayalım. Düzce'nin gücünü, Düzceli'nin asaletini, cesaretini ve ferasetini ortaya koyalım. Kimi seçeceğimize, kimi başkan yapacağımıza sadece Düzcelilerin karar verebileceğini cümle aleme gösterelim. Kıymetli Düzceliler, biz hizmet içten gelir diyoruz. Güçlü başkan, güçlü meclis diyoruz. İyi projeler, iyi yönetim diyoruz. Önceki başkanlıklarımda açılışını birlikte yaptığımız, kurdelasını birlikte kestiğimiz yüz doksan iki eser bundan sonra yapacaklarımızın garantisidir. Sevgili Düzceliler, kırk yıla yaklaşan siyaset hayatımın ilk kavgasız listesiyle seçime giriyorum. Bütün partiler içinde en iyi meclis listesi bizde. Sokağın, sivil toplumun ve kanaat önderlerinin tamamı en seçkin meclis listesinin Mehmet Keleş'in listesi olduğunu söylüyor. Sizin akrabanız, arkadaşınız, komşunuz olan meclis üyesi adaylarımıza benim listemde oldukları için teşekkür ediyorum. Hepsini canı gönülden alkışlıyorum. Kıymetli Düzceli hemşehrilerim, ben Haşim Pehlivan'ın torunu, Şaban Hoca'nın oğluyum. Üvezbeli'nden Mehmet'im. Sen benim memleketim, toprağımsın, kanımsın, canımsın. Kundağım burada belendi, toprak üstüme burada atılacak. Şimdi karar senin Düzce. Mühür senin elinde, tercih de senin, seçme gücü de. Sen en doğrusu neyse onu yaparsın. Mağduriyete, haksızlığa dur demek istersen, Düzce'nin hakkını vermek istersen, oy pusulasında ikinci sıradaki İyi Parti'ye mührü vur. Güneşe vur mührü. Sana söz, Düzce'ye güneş doğacak. Her şey eskisinden daha iyi olacak. Mübarek Kadir Gecesi'ne ve Ramazan Bayramı'na ulaşmayı Allah hepimize nasip etsin. Bayram sıhhat, afiyet, bereket getirsin. İnşallah Ramazan Bayramı'na Düzce Belediyesi için çalışarak girelim. Sevgili Düzceliler, gelin çalışkan bir başkanımız olsun. Düzcelileri küçük görmesin. Gelin tecrübeli bir başkanımız olsun. Kibirli olmasın. Düğünde, cenazede bizimle beraber olsun. Bunun için sadece bir oya ihtiyaç var. O bir oy senin oyun. Senden o bir oyu istiyorum. Şimdiden Kadir Gecemizi ve bayramımızı tebrik ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.